Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strongest Punch Simulator oynayacağız. Benim amacım şu anda gelişmek değil, orb toplamak. Biraz sessiz olabilirim. Ben boğazım ağrıyor birazcık. Evet, yüz milyar orbumuzu hep petlere veriyoruz. O petler için orb topluyorum. Orb bulabilmek için de duvarları kırıyorum. Ama iki tane büyük topçuk buldum. Bir tane daha buldum. iki milyar uçuk veriyormuş. Diğer bölgeye bir gidelim. Burası zaten en son bölge. İyi veriyor da hiç kıramıyoruz. Petler de sizi güçlendiriyor mesela. Burada yazıyor. Kim vurdu bana? Tam göremedim. Neyse. Biz o bulmaya devam edelim.